Cenab-ı Allah Türk milletine vermesin cehliyle illeti. Dünya yüzünde var olsun kahraman, münevver, Müslüman Türk milleti. Cenab-ı Allah Türk milletine vermesin cehliyle illeti. Dünya yüzünde Türk milletinin hiç kimseden yoktur korkusu. Dünya yüzünde var olsun dünyanın en muhteşem ordusu, kahraman Türk ordusu. İnsanlar bazı meseleleri bilmesi için lüzum olmaz.
Davullar. Davullar. Başaltı pehlivanları.
Milletvekilimize soracağız efendim, biz şimdi zat halinizi böyle geçemeyiz. Bizim adabımıza, terbiyemize yakışmaz. Sayın milletvekilim, ne diyorsunuz efendim?
Ben de hayırlı olsun diyorum. Ağanın.
Sayın Remzi Harman, Sayın Remzi Harman, protokolde 34 PU 9153, 54 KC 871, 34 PU 9153, 54 KC 871 plakalı araçlar. Lütfen araçları bulunduğu yerden çekiniz.
Evet, baş pehlivanlar, baş pehlivanlar, koç yiğitler, kurallarınızı çekmek üzere er meydanına geliniz. Sayın Armağan Fırıncı, Sayın Armağan Fırıncı çok teşekkür ederim başına.
154 bin lirada satıyoruz. Sattım. Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Davullar olsun.
Evet, alkışlıyoruz kamera. Baş pehlivanlık güreşlerinde üçüncü tur. Osman Özgül. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin pehlivanı. Yaşar
Cazgır olarak sizlere hizmet etti.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi güreşçisiyim Recep Tosun.
Eski pehlivanlarımızdan bölgemizin evladı Karamürsel'de Balıkçı Sebahattin, Cazgır Sebahattin Erdoğan arkadaşımıza da bir alkış istiyorum.
Bugün burada bizlere hiçbir zaman desteğini esirgemeyen Kocaeli Belediye Başkanımız Sayın İbrahim Karaosmanoğlu'na, İSU Genel Müdürü Sayın İlhan Bayram'a ve Karamürsel Şube Müdürümüz Sayın Suat Ayaz'a huzurunuza teşekkür etmek istiyorum.
Sağ olun, var olun.
Çünkü her başarılı pehlivanın arkasında mutlaka iyi yöneticiler vardır. Sağ olsunlar, onlar da bize hep destek oluyorlar. Yensek de yenilsek de her zaman yanımızdalar. Atasporumuza destek veriyorlar. Öyle değerli büyüklerimiz, inşallah Allah başımızdan eksik etmez.
Evet, baş altı Ali İmamoğlu ama üstünü çıkar.
Bir yağlı güreşçinin çalışması yılın 12'ye çalışmak zorunda durumunda.
Eşofman tamam da üstünü çıkar gel.
Çünkü her zaman iyi olmak zorunda, her zaman güçlü olmak zorunda, her zaman iyi olmak durumunda ki rakiplerine üstünlük sağlasın.
Recep Tosun'u alalım.
Çok zor bir spor.
Mustafa Bayram.
Ben ayrıca sizlere teşekkür ediyorum. Bugün burada bizleri yalnız bırakmadınız, desteklediniz.
Mustafa Bayram.
Ben bütün burada seyircilere iyi seyirler diliyorum tekrar. Herkese iyi günler diliyorum. Sağ olun.
İsmail Özbağ çok acılar meydanına. Pehlivan İsmail Özbağ.
Alkış yapalım pehlivanlara, alkış.
Alkışlıyoruz coşkuyla, bir resim alalım.
İki teknik pehlivan kıran kırana güreş yapıyorlar. Alkış yapalım.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık, sağ olun, var olun efendim. Baş pehlivanları alkışlıyoruz. Kıran kırana güreş var. Alkış.
Alkış, alkış pehlivanlara. Alkış yiğitlere, alkış.
Davet ediyorum açılışa. Ayrıca diyor yemek vardır. Sayın Başkanımdan size teşekkür ederiz. Şehitlikte buluşmak üzere. Saygılar, sevgiler efendim. Davullar. Selanik işi dağlı güreş havası istiyorum. Dağlı. Haydi.
Baş pehlivanlık müsabakalarında.
Pehlivanlarımızı madalya töreni için kürsüye davet ediyoruz. Ahmet Kabakçı, Fatih, Sayın Bakan.
Evet, öncelikle çok teşekkür ediyorum. Hendek Belediye Başkanımız Sayın Aylin Bey'e bu güzel organizasyondan dolayı. İçişleri Bakanımız bizleri yalnız bırakmadılar. Kendilerine teşekkür ediyorum. Bu güreş Kırkpınar'ın rövanşı niteliğinde adlandırılan güreşlerden bir tanesi.
Ev sahipliği yapmış olduğum bu güzel organizasyonda tabii ki birinci olmak benim için ayrı bir onur vericiydi. Bizler galibiyete de mağlubiyete de inanan insanlarız. Kırkpınar'da bu istediğim başarıyı elde edemedim ancak Kırkpınar'dan sonra Kırkpınar'ın rövanşı niteliğinde adlandırılan bu yağlı pehlivan güreşlerinde başarı yapmak için elimizden gelen gayreti sarf ediyoruz. Tabii bizim bu güreşler burada neticelenmeyecek. Yarın Ankara Sincan'da olacağız. Pazar günü de İzmit, Kocaeli, Kartepe güreşlerinde olacağız. İnşallah orada da aynı başarıyı yakalamak umuduyla siz TRT ailesine de çok teşekkür ediyorum bizleri yalnız bırakmadığınız için.
Ses düzenimizi bugün bizi çok rahat çalıştıran, ses düzenimizi ayarlayan Mehmet Bey'e çok teşekkür ederiz. Mehmet Bey ve ekibine şükranlarımızı sunuyoruz.
Çok sağ olun, var olun.
Buyurun efendim. Efendim ben bu arada konuşmama devam edeyim. Hendek'in değerli yıldızı Süleyman Aykırı bu sene tarihe dönen Kırkpınar Başpehlivanlık güreşlerinde üçüncü olarak Hendek'imize başpehlivanlık üçüncülük madalyasını getirdi. Bu güzel delikanlının atası babası baş